Dün biraz sosyal medya akşam saatlerinde baktıysanız bir şey dikkatinizi çekti mi? İşte uçaklar kalktı, Türkiye müdahale edecek vesaire söylemleri çok dolandı. Sonra bir anda durdu. Hatta mesaj paylaşı böyle iktidarın yanındaki, yöresindeki bazı gazetecilerden diyelim çıkmış olan bazı tweetler vardı, X mesajları vardı. Sonra bir anda onlar silindi. Ne oldu bilinmez. Şimdi biliyorsunuz YPG'nin bir mesajı var. Yani kime sorsanız YPG'den herhangi bir isme, İlham Ahmet olabilir, MAZLUM Abdi olabilir, başka başka isimler olabilir. Hep şunu söylüyorlar. Bize bir müdahale söz konusu olursa karşılığı olur. Bir bu. Bunun yanı sıra silah bırakmak gibi bir durumumuz yok. Yani Suriye'deki durum ortada diyorlar. Halbuki içeride bu açılımdan bahsedilirken herkes, iktidardan da herkes bunu dile getiriyordu değil mi? Yani Ömer Çelik böyle söyledi, Devlet Bahçeli böyle söyledi. Devlet Bey'in sözleri var mesela, diyor ki, hatırlatalım bir kez daha. Terörsüz Türkiye'nin menziline adım adım yaklaşılırken YPG, PYD'nin süreci ağırdan alması, gelişmeleri sakatlama arayışı kabul edilemez bir çirkefliktir. Bunu söyledi. Hakan Fidan da dedi ki şiddet kullanıp bölmeye çalışırsanız Suriye'yi biz bunu milli güvenlik sorunu sayarız, müdahale ederiz. Normal şartlarda bütün bu cümleler, hele ki yani bir makamdaysanız, o sırada devleti yöneten, o aygıtı elinde tutan makamdaysanız o laf ağızdan bir kere çıkar. O sözlerin ağırlığı vardır çünkü. Şimdi dün acaba böyle bir şey mi geliyor bu açıklamalardan sonra dedik ama silindi o tweetler, bir şey oldu, bir sakinleşti ortalık. Ne oluyor bilinmez. Sonra bazı anlaşmalardan bahsedilmeye başlandı. İşte Türkiye ile Suriye arasında bir anlaşma oldu vesaire gibi böyle sözler de dolaştı ortalıkta. Bakacağız ne olduğuna, ileteceğiz. Ama bu arada El Arabiya kanalına, Suudi Arabistan kanallarına, El Hadat kanalına da aynı zamanda konuşan bir isimdi. PYD'nin, YPG'nin daha doğrusu başındaki isimden bahsediyoruz. Terör örgütü olarak gördüğü Türkiye'nin elbette bir yapı ve onun elebaşı olan isimden bahsediyoruz. MAZLUM Abdi, işte Amerika Birleşik Devletleri'nin general dediği, sahip çıktığı, arkasında durduğu isimden bahsediyoruz. Bakın ne diyor? Biraz Suriye ile hem ilişkilere dair, Şam'la ilişkilere dair biraz daha o gerilimi sanki azaltan sözleri var, dikkat çekici ama aralarda yine dokunuşlarını yapmış. Bir de Türkiye ile ilişkiler konusu. Türkiye ile işler olumlu gidiyor diyor. Bir yandan müdahale falan deniliyor, bir yandan işler olumlu gidiyorsa, dün İlham Ahmet de bunu dile getiriyordu. PYD, YPG değil mi? Onun dış ilişkilerinin eş başkanı. Peki, MAZLUM Abdi diyor ki hükümetle tek ordu ve tek bayraklı birleşik bir Suriye konusunda hemfikiriz. Ademi merkeziyetçilik ülkeyi bölmek anlamına gelmiyor. Biz şu slogana biz savunuyoruz. Tek ordu, tek hükümet, tek devlet. Kim söylemişti bunu? Tom Barrack, evet. Tom Barrack bunu söyledi ama onu da bir hatırlatalım size. Bir şey daha söylemişti bakın. Amerika Birleşik Devletleri Suriye temsilcisi, Ankara Büyükelçisi. Eğer federalist bir hükümetle sonuçlanırsa bu onların takdiridir. Tek devlet, tek tek sayıyorlar da sonuç olarak iş federasyonunda giderse canım onlar istediler deyip konu kapanacak, anlayın. Şimdi Bir yandan da Mazlum Abdi diyor ki işte birlik, tek devlet, tek vesaire vesaire ama diyor ki ademi merkeziyetçilik bu işi bozmaz. Ademi merkeziyetçilik diyor yani, onu ekleyelim. Bundan hiç vazgeçmiyorlar. Şam'dan Rakka, Haseke ve Deir ez-Zor'daki hükümet kurumlarının iadesini, geri dönmesini demek istiyor. Resmen talep ettik. Şam, Kürt diliyle kültürel hakları talebini, Kürt dili ve kültürel haklar talebini onaylamaya hazır diyor. Kürt bölgelerinde Arapça ile birlikte Kürtçenin de resmi dil olmasını talep ediyoruz diye eklemiş. 10 Mart Anlaşması'ndan bir kez daha bahsediyor. Buna bağlıyız ancak uygulamak zaman alacak diye ekliyor. Çünkü hem Türkiye'den bu anlamda bazı sözleri duyuyoruz hem de bir yandan Amerika Birleşik Devletleri'nden de 10 Mart Anlaşması konusunda bir hassasiyet dikkat çekiyor. Devam edelim. Başka söylediği birkaç cümlesi daha vardı. 100 bin savaşçının Suriye Savunma Bakanlığı'na entegre edilmesi büyük bir operasyondur. Bakın, bir daha söyleyeceğiz bunu. YPG dediğiniz neredeyse evet 100 bin kişiden oluşuyor. İnsan kaynağı, ellerindeki ağır silahlar Suriye'deki hiçbir yapıda şu anda yok. YPG'ye bu kadar yatırım yapmış Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail onu silahını bırakmasını ister mi? Bunu da düşünelim. Suudi Arabistan Şam'la müzakerelerimize arabulucu olarak katılırsa olumlu bir rol oynayabilir. Suudi kanalına da yaptığı bir konuşma olduğu için, ona verdiği bir röportaj olduğu için buna dair bir dokunuş da yapmış. Şam'la Paris toplantısına katılacağım. Geçenlerde olacağı söylenmişti ama o toplantı gerçekleşmemişti, hatırlayacaksınız. İşte Şam'la bir Mazlum Abdi arasında bir görüşme Paris'te yapılamadı. Ama sonra yapılacağına dair bir istek dile getirilmişti orada üçlü toplantıda. Mazlum Abdi bugün diyor ki evet olacak, orada bir toplantıya katılacağız. Ve Türkiye ile sürekli iletişim kanallarımız var diyor. Yani istihbarattan mı bahsediyor, başka bir şey mi? Mazlum Abdi, YPG, YPG'nin başındaki isim, Türkiye ile bu kadar kaç, bu üçüncü oluyor. İlham Ahmet de bunu dile getirdi dün, biliyorsunuz bu iddiayı. Görüşüyoruz, aramız iyi diyor, yani diyalog kuruyoruz diyor. Peki o zaman bu müdahale falan sözleri boşa mı söylendi yani? İşte ağırlığı olan sözler dediğimiz bu makamlardan dolayı o yüzden söylüyoruz. Türkiye ile sürekli iletişim kanallarımız var. Her şey olumlu gidiyor demiş. Bakalım bizden, yani Türkiye'den, Ankara'dan bir açıklama gelecek mi? O zaman da sormuştuk ya, diyalog kuruyoruz falan diyor. Kiminle kuruyor bu diyaloğu? Ne yapılmaya çalışılıyor? Türkiye için artı mı, eksi mi, iyi mi, kötü mü? Bunu bir bilmek lazım. Kimse niye bize bir açıklama yapmıyor diye. Onu da iletiyoruz efendim. Doğal olarak bu soruyu bir kez daha tekrar edeceğiz.